Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi öğretmenimle öğrendiğim bir tane deney yapacağız. Şimdi bir tane şişe, bir tane sirke, bir tane karbonat ve balon.
Önce ne yapıyoruz?
Önce karbonatımızı balonun içine boşaltıyoruz.
Altı kaşık yeterli değil mi?
Alt kaşığı yeterli, bilmiyoruz işte. Öğretmenimle yaptığımız için.
Evet, öğretmenin kaç kaşık koymuştu?
Bilmiyorum, unuttum ben de.
Tut istersen sen.
Ben tutayım.
Altı kaşık koydu ya.
Evet.
Şöyle.
Alt kaşık mı koymuştu?
Evet.
Herhalde.
Gitti mi içine?
Şimdi gitti herhalde.
<laughs>
<laughs> Şimdi çıkartalım mı?
Sonra ne yapıyoruz?
Sonra da e, sirke herhalde.
Evet, şişeye.
Sirke. Şişeye döküyoruz sirkeyi. Akıttı. Akıttık her yere.
Şimdi
Şimdi de balonumuzu buna boşaltıyoruz. Balonumuzun içindeki karbonatı geçirelim.
geçirelim önce bir güzelce şişeye.
Çok heyecanlıyım ya.
Acaba ne olacak?
Ne olacak? Dur yapayım mı?
Dök içine karbonatı. Dök dök dök.
Oo!
Evet.
Çok güzel oluyor.
Şişiyor.
Şişiyor. Ay, yağmur yağıyor gibisi. Çok mu az?
Nasıl ses çıkarıyor değil mi bak?
Ay anne çok mu? Karbonatımız az mı geldi acaba ya?
Hayır.
Bu kadar şişmemişti sanki.
Bak. Nasıl şişti değil mi? Daha da şişiyor.
Çok güzel. Evet, daha da şişiyor.
Uuu.
Rüzgar vuruyor. Yağmur yağıyor sesi. Görüşürüz arkadaşlar.